Evet ablalarım, zeytinimize bir şey olmuştu. Onu veterinere getirdik.
Merhaba arkadaşlar. Geldiğimizde bir şokla karşılaştık.
Arkadaşlar biz
Zeytinin yürüyemiyor. Ayakları felç olmuş gibi. Ve kan var. Acaba nedir deyip pet shop'a getirdik. Bir gösterelim.
6 gün İzmir'de kaldık. Bizim gittiğimizde hasta gibi yatıyordu sürekli ama ben bu şekilde görünce ben de şoka uğradım. Felç gibi olmuş, bir de akıntı geliyor.
O zaman veterinere bir uğrayalım.
Evet.
Bakalım ne diyecek.
Uğramayalım, bunun için hususi geldik.
Tamam işte uğrayalım. Şöyle geldik.
Buyurun abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Yok mu veteriner abi?
Şu anda veterinerimiz yok abi.
Ne yapacağız ya?
Önder Bey çıktıydı.
Tam bildiğiniz.
Erkan Bey var adliyede.
Şöyle bir gösterelim. Burada veteriner çıkmış az önce.
Merhaba. Biz kedimiz getirmiştik de. Burada bakabilen var mı acaba? Piyade sokakta Aksaray Veteriner Kliniği varmış.
Ona gidelim o zaman.
Bura olmadı, başka yere gidiyor.
Bir hafta falan böyle hasta gibi yattı. Sonra biz İzmir'e gittik. 6 gün orada kaldık.
Evet.
Geldiğimizde böyle olduk, şok olduk. Bir de elimizi değdiğimiz zaman ağrıyor herhalde. Hiçbir tarafına değdirmiyor.
Orada bir şey yok. Alo. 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 Ha efendim abi. Aleykümselam. Vallahi iyi bir yaramaz olsun. Nasılsın?
Yemesi iyi. İbrahim de çok üzüldü.
Canı başında yani.
Biz de üzüldük onu öyle görünce.
Yemesinde bir şey yok. Sadece yürüyemiyor. Kan var. Ne acaba?
He, olur olur tamam birazdan şey yaparız.
Zehir mi attılar, bir şey mi oldu? Bir şey mi geçti? Yoksa bir şey mi vurdular?
Tamam olur.
Ne yaptılar artık, kediye bir şey yapmışlar ya.
He,
Görmeden kimsenin günahına giremez ki.
İşte bir şey olmuş buna artık.
Allah bilir.
tamam.
Tahmini söylüyor ne olacağını da ne olduğunu.
Tamam oldu. Görüşürüz.
İbrahim de çok üzülüyor. Değil mi İbrahim?
Şimdi abi bunun işi bayağı.
Bak,
Dur. Şöyle yapalım. Yavaş yavaş şöyle bir şey yok.
Şu tarafa yatalım, şuraya görürüz zaten.
Gel. Dur. Dur oğlum dur. Gel.
Zeytin, zeytin.
Gözlerine bak hele.
Şimdi buranın büyük ihtimalle darbe almış yani. Onu kesin öğrenmek için bunu röntgen çekmek lazım. Bize röntgen cihazı yok. Ya üniversiteye götürün ve yan tarafta bir arkadaş var, röntgenleri var. Röntgen çeksinler. Burada bir belde falan bir sıkıntı mı var, bir şey mi var? Yani böyle darbe almıştı. Normal bir hastalık şey değil yani. Arabamı vurdu veya nasıl bir şey olduysa ona göre bir kesin bir şey çıksın. Normal böyle bir hastalık, bir enfeksiyon bir şey değil yani.
Evet.
Artık bir şey mi vurdular, bir şey mi değdi mi, araba mı çarptı, nasıl olduysa.
İşte onu da biz de bilmiyoruz. Ne olduysa.
Ha, onu öğrenmenin tek yolu röntgen çekme.
Röntgen mi çektirelim? Yan taraf mı abi yani?
Hemen 5-6 dükkan sağda arkadaş var.
Evet.
İçinden mi geliyor kan?
Tabii içinden geliyor.
Yoksa ayağından mı geliyor?
Tabii tabii. Yok, ayağında baktım da ayağında yara falan yok.
Biz anlayamadık.
Onun için dedim ben şeyde yani. Buralarda bir yara yok.
Fışkırıyor şöyle abi, ben sabah bugün evde açtım şöyle bacağını kaldırırken kan fışkırdı.
Şöyle bakalım. Böyle bir kesik var mı diye baktım da öyle bir şey hemen şey yapamadım da.
Tamam niye olmuş ki? Sürme sürme mi oldu ki?
O sürülmeyle olmuş.
Onunla ilgili bir şey yok. Yani şuralarda falan da yara bere yok. Hiç basmıyor değil mi arka tarafına?
Yok yok, sürünmüyor hocam.
Yok basmıyor.
Tamam işte yani belde sıkıntı var. Yani özellikle şu kısım bak şurada, şu kısımlarda sıkıntı var.
Evet.
Yani şu bacakta falan çok kırık yok da. Buna röntgen çektireceğiniz bacaklarını, bel kısımlarını.
Evet.
Belde falansa tedavisi çok zor ama bacakta falansa bir şeyler yapılabilir. Ona göre yetisi çıkacak abi. Röntgen siz olmadan şey yap anlaşılmaz.
Tamam.
Tamam.
Yatırın.
Röntgen çektirip buraya mı gelelim hocam?
Ya orada da bakabilirler. Yani şimdi ayıp olur buradan buraya gelince.
Ee,
Röntgen çeksinler, ona göre yapacak bir şey varsa yapar arkadaşlar.
tamam hocam.
Yapacak bir şey yoksa da işte yani şu an yani sıkıntı belde gözüküyor şu kısımlarda. Arka bacak çalışmıyor yani.
Hı hı.
Bence de ya bir şey vurmuş ya bir şey vurmuşlar.
Tabii yani ya bir şey çarptı ya ezdi ne yaptıysa öyle bir darbe almış.
Yani.
Ya böyle idare edecek. Yani röntgen çeksinler de ona göre arkadaşlar bir şey yapacaksa yapar.
Tamam hocam. Çok sağ ol.
Olmazsa böyle idare edeceğiniz, yapacak bir şey yok.
Tamam.
Bu belde büyük sıkıntı var yani.
Çok sağ ol. Şu anda arkadaşlar film çektirmeye gidiyoruz. Başka bir veteriner bakımında.
Özel burası. Burada çekim izni vermezler anne.
Önden git de önden çek.
Bedava yapalım, veterinerden çıktık. Şöyle gördüğünüz gibi. Ezanımız da okunuyor.
Ama AVM değil, şuradaki şeye gidiyoruz. Tamam anneciğim, bu tarafta değil balonlar. Balon orada değil.
Hadi canım. Ne yaptın?
Aldın mı baba kartı? Ha?
Şuradan gidelim, yukarı mı çıkalım?
Çiğ köfte mi gel? Döner yemeyecek mi?
Sim kartını aldın mı baba?
Döner.
Döner yemiyor mu İbrahim? Sen? Sen hem çiğ köfte yiyeceksin.
Akşam yedirdim ben sana çiğ köfte.
Sen elma, sen hem çiğ köfte yiyeceksin.
Ben döner yiyeyim.
Ben de döner yiyeceğim. O zaman şuradan yaptırıp oraya yine onları alıp arabanın önüne girdik. Niye?
Hı?
Buradan alalım diyor.
Ezanımız da okundu.
Gidelim diyor arabanın yanına.
Niye?
Niye? Nereye gidiyorsunuz? Ben onu anlamadım.
Alalım çiğ köfteyi diyor.
Elmas, araba nerede? Oradan giriyor zaten.
Orada.
Şuradan alalım.
He?
Onu oradan alalım, gidelim o yandan.
Tamam orada giderken alalım diyor baba. Hala hep burada satılıyor şimdi.
Hı.
Sen çiğ köfte şeyimizi yaptık kıyma ama dönerimiz bu da ben şuradan biraz şey alayım kuru yemiş. Şunu elinden tut. Hadi oğlum.
Ne olsun?
Soğanlı ol. Acı. Yok yok.
Ama kahveye bakalım.
20 lira da şu sarı çerezden alayım.
20 lira abla bundan verelim ablam. Başka bir isteğin var mı?
Tamam. Onun yanındakinden alayım 20 lira. Şu beyazla ikisinin arasındaki şey aynı mı?
Haydi karıştırayım.
Olur.
Yok, şimdi fazla.
Tamam abi.
Geziyoruz bakalım abi. Ben çiğ köfte yaptıracağız.
Bak Ayhan biberler çiğitmiş. Görüyor musun?
Ben onu diyeceğim. Biberler çıkmış bile.
Bahçe yapmışlar. Yaprağın kilosu ne kadar?
Anne.
Çilekler çiçek açmışlar. Çıkan da var.
Anneciğim şundan alalım mı?
Babam da 30 diyordu yaprağa. Bak burada 15 diyorlar. Yaprağı.
Ayakta duramıyor.
He?
Ayakta ne duramıyor?
Ben ne duramayacağım, oraya kayıyor.
Benim tellim de kayıyor.
Şu kayarsa kayıyor. Onu iyi yere yapmışlar ki.
Benim.
Şuna değil mi?
Hmm.
Tamam gel.
Geç.
Çiğ köfte yaptıracağız. Yani sen yiyor musun? İbrahim ne istiyorsun sen? Yiyecek misin?
Ben acı biber katsın içine abi.
Abi önce bunu kim yap? Ne istersen.
Abi şu acı biber, sonra şu, sonra şu, sonra şu, bir tane de şundan.
Elmas yanına otur orada yeme.
Eşkot mu anne şu?
Burada turşu olur.
Anne.
Hmm.
Anne şu eşkot mu?
Koymazlar, onun içine koyarlar.
Eşkot mu şu?
Evet.
Roka o.
Değil o ya.
Değil mi o?
Roka oğlum o.
Abi şundan şu, sonra abi şu, şu, o abi. Bir de şu. Şu abi. Bir de şu domates abi.
Yavaş söyle abi.
Bir tane de şundan abi.
Onu yiyebilir misin?
Yerim anne.
Acı ama İbrahim yanında yesin.
Tamam hadi.
Koyma kardeşim.
Olsun anne yerim.
Yanına koysun abin ondan ye.
Yanına koy abi şimdi.
Ya abi şundan.
Nane.
Ha ne değil İbrahim.
Maydanoz.
Maydanoz.
Maydanoz. Nane mi?
Nane de güzel oluyor. İstersen nane de koysun İbrahim.
Bir tane de nane var.
Mısır koysun mu?
Anne şundan istiyorum ama koydurtmuyor.
Mısır cipsi var bak.
Onu bir poşete koysun.
Poşete koysun yanında ye.
Sana diyorum. Mısırla cips var.
Acı olursa yiyemen içine koyduğumuz biberi.
Abi bir tane mısır koy. Başka da acılı ketçap abi. Koy abi onu da.
Nar ekşisi bol olsun mu İbrahim Efe?
Hı hı.
Nar ekşisi biraz bol olsun onun.
Pişman.
Anne bir tane de şu acı biber ya şu. Şundan var ya. Şu. Ondan katsın bir de.
Bakıyorum hep acıya başlamışsın sen.
Arkadaşlar.
Başladı. Ama ya. Ne istiyorsun?
İki tane ayran alalım.
Ben ayran almadım Elmas.
Benim büyük abim.
Dört tane ayran olsun o zaman.
Abi.
Ay bana bol bol koy.
Diye almadım.
Şu ikisinden
Abi bana.
Dört tane büyük boy olsun, evet.
olsun. Şu ikisinden olsun. Bir de turşu olsun. Domates koyma abi.
Yok yok ben almadım.
Acısı zehir olsun.
Bol olsun de.
Ay zehir olsun çok da zaten. Ay bu olsun.
Hı? Turşu koydum değil mi abi? Tamam koy abi.
Domates de koydur abi.
Nar eşkisiyle acı çok olsun. Tamam.
Ayhan'a afiyet olsun. Kapanış yap istersen.
Sonra yaparız abi. Böyle yapalım, her yer kapalı olduğu için.
Kim benim adımı?
Burada yiyoruz, parka geldik.
Bilmedi mi?
Abi ne koyayım ben bunu?
Tut elinde tut.
Tamam onu ben bunu yedim, bunu yedim mi?
Allah şimdi.
O zaman bize afiyet olsun, bağış şeker olsun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kanalımızda kalın.
Niye kapatıyorsun? Daha zeytin söyleyecek.
Ha söyle o zaman burada.
Hı?
Söyle şimdi diyor.
Arkadaşlar biz zeytini veterinere getirdik. Veteriner diyor ki 2-3 gün bayağı bir çekmiş. Normalde böyle bir detik yediğinde ya da bir şey vurduğunda hemen ölürmüş ama bu bayağı dayanmış dedi. İçi idrar dolmuş. Kurtulma şansı yoktu. Zaten veterinerdeyken kustu. Zeytinin durumu şu an kötü arabanın içinde. Bilmiyor artık. Ölür herhalde. Kurtulmazdı yani veteriner.
Ölür o.
Aynen.
Yapabilecek bir şey yok.
Yok dedi yapabilecek bir şey. Yani biz İzmir'deyken belki ilken de çekmiş olsak belki kurtulur değil mi? Yani böyle hayvan darbelerinde anında ölüm oluyormuş. Bugüne 2 gün dayanmış dedi yani veteriner. O da bizi bekledi. Üzüldük ama yapacak bir şey yok. Ölümlü dünya sonuçta hepimiz ölecek. Onu vadesi de öyle gitmiş. Eğer kim yaptıysa Allah'a havale ediyorum ben de.
Hoşça kalın abilerim, ablalarım.
Görüşürüz değerli izleyicilerim.
Açık.
Hadi bakalım İbrahim. Dersini yap bakalım.
Evet abi. Geçip attım. Şimdi abilerim ablalarım. İlk olarak bunları şuraya atacağız.
Plastik.
Plastik.
Biraz siyah.
Dönüşüm olduğu için değil mi İbrahim?
Ha,
Tamam.
Yukarı yukarı ha.
Ellerini yıka oraya geç.
oraya geçeyim.
Geçmeden. Elini yıka önce, sonra da ağzını yıka.
Suyumuz aktı bak. Ay gel bak göster. Suyu kaçtı.
Hadi İbrahim de gidelim hadi.
Tamam. Aksaray'dan geldik abilerim, ablalarım.
Devam kedimize.
Ben İzmir'den bunlara tabak getirdiydim. İlker bacım verdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi fıstığa bin de zeytine getirdiydik.
Ama zeytin.
Zeytinimizi kurtaramadık. Onu biraz sonra İbrahim Efe ile gömecek. Kureye de hazırladı Ayhan. Al İbrahim kureye.
Ya işte. Ben çok iyi işte.
Ölüsünü Aksaray'dan getirdik canlar. İbrahim Efe Aksaray'a gömmek istemedi. Orada topraklı yer vardı. Köye götürelim dedi.
Ben nereye bakıyorum oğlum? Çekerken annenin kafası yarı var, yarı yok.
Hani ya.
Süt vardı. Getirsen de içine döksek ekmeğini.
Bir onlar da yesin bir. Dışı da yumuşarsa bir.
Zeytin zaten belliydi öyle. Bak hele kuyruğu yağlıydı ya.
Vallahi buna ne ettilerse etmişler arkadaşlar. Kimsenin günahına giremem ama veteriner büyük bir ihtimal tepik yemiş diye söyledi. Araba esse her tarafından kan gelir dedi.
Evet.
Ama sadece zeytinin idrar yollarından kan geliyordu. O da 2 gün olduğu için içine akmış idrarı. Yapacak bir şey yok dedi.
Bilmiyorum ki kaç gün oldu.
Çok geç olmuş dedi yani.
Geç olmasaydı zeytinin kurtarılırdı herhalde.
Hadi süt getir de süt dökelim biraz.
Evde mi ki?
He, buzdolabına koyduydum.
Hadi Ayhan.
Belki köpeklere 2-3 at.
Ben bu ekmekten de getirdik. Göster şöyle.
Babam köpeklere ekmek aldı.
İbrahim.
Yok.
Şimdi al oğlum.
Ben hatta iki tane götürüp yedireceğim onlara.
Abi abi.
Aşağı kapının üstünde abi.
Ya ben abi.
Ayhan buranın anahtarı şeyde var. Toplanın şu içinden al. Aç kapısını şunları koyalım.